Sındırgı Eski Belediye Başkanı Ekrem Yavaş, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. Yavaş, siyaset sevgi işi, siyaset gönül işi, Başbakan'a bakınca biz de taşın altına elimizi koymamız gerektiğine inanıyoruz. Biz de gece gündüz dolaşmamız gerektiğine inanıyoruz. Biz de artık Türkiye'de değişime Balıkesir olarak adapte olmak istiyoruz. Basında bazen yer alıyor, AK Parti Balıkesir'de niye düşük oy alıyor, niye sıkıntılar çekiyor deniliyor. Vekillerimiz ciddi çalışmalar yaptılar. Başta Genel Başkan Yardımcımız olmak üzere hakikaten yüzümüzü karartacak bir durum söz konusu olmadı. Ama yüzler mutlaka eskiyor. Değişimin her alanda olduğu gibi bu alanda da olması gerektiğine inanıyoruz. Öyle de olacak gibi görünüyor. Biz de Ekrem Yavaş olarak istiyoruz ki öğretmenlikte kazandığım devlet deneyimi, 20 yıldır esnaflık yapıyorum. Ticaretteki o cesaretimizi ve siyasette edindiğimiz o siyasi tecrübemizi bu işe aktararak Balıkesir'in tamamına hizmet edebileceğimiz gücü kendimizde görüyoruz. Şu anda AK Parti'nin oyundaki sıkıntının ana kaynağı tabana inememek ve çoğunlukla da AK Partili vekillerin seçildiği dönemler itibariyle sıkıntılı vekillikler olmuş olabilir. Ben takdir edileceğimi düşünüyorum, dedi.
Ama bu dönem Başbakan diyecek ki kardeşim Balıkesir'de bana en çok oyu kim getirir? Ben en çok kimle burada oy alırım ve onunla 367'yi nasıl aşarım derdinde olacağımdan dolayı tabanın içinden gelen insanlarla yola devam edileceğini ümit ediyorum. Ki doğrusu da budur. Demokratik olarak da işte parti içerisindeki demokrasi de budur. Ben takdir edileceğimi düşünüyorum.